Arkadaşlar bir beğeni tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, sağda, solda, şurada, yukarıda, orada, burada, şurada çıkan bütün kartları tıklamayı unutmayın. Seviyorum sizleri, bana like atın, ben de para kazanayım. Hadi bay bay, görüşürüz. Bu ne lan? Oğlum siz...
Kilini çaldılar.
Oğlum bak, ses değiştirme programını kullanma, ses tellerine kadar. Konuşma. Oğlum ne alaka lan? Üçlü hangardakiler oyunumu bozdu. Bir de orada bak oyunun bug'ını öldüm. Bak bahane olarak algılayın. Bırak o molotofu.
Yandım valla.
Ne oldu lan Arjon? Dur kafama redstone düşer. Garanti olsun kahve. Hayır hayır, redstone sakın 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 sakın. Redstone seni çok seviyorum. Siktir lan götü boklu redstone.
Tamam.
Çıkar mısın?
Evet, çıkıyorum.
Çıkar. Benimle çıkar mısın? Çık çık. <laughs> Aa, Beyza sen şeyi yanlış anladın yani.
F.
Çıkar mısın derken oyundan demedim.
Ya Fatih.
Yani sen yanlış anladın. Neyse başlat. Niye? Aa!
Fatih, Fatih, Fatih silah.
Ya kaç kişisiniz? Çocuklarına bak ya. Uf! Ya ne abi, kaç kişisiniz siz? Kız Beyza nerelerdesin sen ponçik?
Öldüm ben de.
Selam aleyküm. Akarbat Arabaya tayyare Türkiye Arabik noob yallah bootcamp yallah.
Kristak hile hile amına koyayım. Gözlerim orospu.
İsrail no nahi İsrail kosum İsrail.
Beyza Araplar sana salladı ha.
Gerçekten mi?
Evet. Şu mikro. Aa! Oğlum adamı sıkıyorlardı ya. Bu adamları sıkıyorlardı. Geri kaçmadı mı adam? Of of, beni illa oyuna başlattıracaksınız ya. İyi ki böyle bir Hello Arabic. Ah!
Önce indi.
Adamlara helal olsun.
Çok iyi. Finishlettirmeden gelip geldi.
Oğlum bu adam bana posta koyuyor. Ben bu adamın içinden geçerim. Şşt. TDM atmayacağım. Elimin ısınmasına gerek yok. Selamünaleyküm Tado. Tadur. Akkarabata tayyare. Tayyare tayyare. Tadur. Lan okul çocuğu niye görüp yumruklayıp kaçıyorsun? Hem ayranım dökülmesin. Neyse. Selamünaleyküm Arabik. Akbarabata tayyare. Tayyare. Oğlum bunlar niye konuşmuyor? Ya neyse. Tın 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 tın.
Kaldırma oynamayı.
Tamam oğlum, temizlenmiş buralar.
Hı.
Gel piş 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 gel piş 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 piş.
Ya! Kit var mı? Allah için bir kit ver be.
Kit yok. Kaosa geç.
Sabahtan almak
Oğlum bak kaosa geçsem Doğu çıkartırlar. Orada ne olacak biliyorsunuz mu? İç savaş çıkacak kaosta. Mezarcı abimin izleyicileri diyecek ki Fatih abim varken Doh abiyi istemiyoruz. Doh yayınlara gelmiyor, oyunlara gelmiyor, takıma gelmiyor diyecek. Ondan sonra Doh dışlanacak, Doh ekmeğinden olacak. Anladınız mı? O yüzden abi. Zaten Doh bir ara Mezarcı abimin 6x'ini çalmıştı. Mezarcı abim lan al şunu sen 6x'le oyna dedi. Doh ısrarla dedi, bir tek dedi sen mi 6'yı 6 olarak atıyorsun? Yok mezarcı abim dedi sen 6x'i 3x'e çekiyorsun. Olmaz falan filan. Öyle böyle falan. Zaten adamlar birbirleriyle herkes bu kombini yapıyor. Çilekli pijama, atlet. Lan Mahmut ne yapıyorsun lan?
Hoş geldin.
Ben onu Gazi
Hoş bulduk.
Beni hatırladın mı?
Osman Paşalı olarak tanıyordum.
Oğlum bizim Mahmut abinin oğlu şey zannediyordum ben. Ya Leren ben seni hatırlıyorum. Stoklayacağım ama profil resmini de bulun. Sen hiç söyleme. Ben seni bir yerde patates etmiştim yani. Ben seni bir yerde vurdum. Patates etmiştim yani. Ben seni bir yerde vurdum. Oğlum bu emmeye gelmez, gömmeye gelmez.
Öyle bir yeteneği var.
Bu ne emilir ne... Bu bizi şey yapar oğlum. Kaçın lan kaçın. Vallahi.
Ben de ondan korkuyorum ya.
Yok sıkıntı baba. Ne çıkacağı belli değil. Saatli bomba gibi.
İşin kötü yanı evi de bana yakın oturuyor biliyor musun? Korkuyorum basacak evi diye.
Kanka şansını dene.
Bir dakika. Fatih. Birader nasılsın Fatih?
İyiyim birader, sen nasılsın?
İyiyim ben de ne yapayım?
Başkasına konuşturup
Evlilik işi var mı evlilik işi? Yo, ben konuşuyorum. Nerayn.
geliştikçe fiyat her zaman artar arkadaşlar. Gerçi fiyat Apple'larda her zaman aynı da bizim şeyde hep 1000 dolardan çıkıyor. Bizde artıyor. Orası ayrı bir mesele de. Sen çatıya çıkacaksın değil mi? Çıkmış da çatıya. Beyza sana zahmet bir el atar mısın ya?
Tabii ki de.
Biraz sağlık oldu. Onlar dua etsin pingim çıktı. Sana zahmet şu miniyi ver de.
Mini yere saldım.
Al kız M4 oyna. Bak kimse arkadaşlar bir beğeni tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, sağda, solda, şurada, yukarıda, orada, burada, şurada çıkan bütün kartları tıklamayı unutmayın. Seviyorum sizleri, bana like atın, ben de para kazanayım. Hadi bay bay görüşürüz. Kazanayım, hadi bay bay görüşürüz.